Arkadaşlar videoya başlamadan önce abone olup like atmayı unutmayın. 1000 abone olduk. Bu konuda teşekkür ediyorum. O zaman başlayalım videoya. Abone olup like atmayı unutmayın yoksa devamı gelmez. Lan. Bakalım. Şimdi çok güzel bir tuzak kurdum. Ulan burada niye böyle bir ölü var? Bir de çok garip böyle mor, pembe, mavi bozulmuş gibi. Yani çok garip, bu ne? <laughs> Şimdi hepsi gelsin. Tam gelebilirsiniz. Burada hiç kimse göremiyorum. Tamam da geliyoruz. Geliyoruz, geliyoruz. Geliyoruz, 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 geliyoruz. Geliyoruz, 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 geliyoruz. Geldik. Allah Allah ya. Ya bizim vatandaşımız mı onu da bilmiyoruz. Garip. Şimdi işleri bitti lan onun. Ve oraya dalıyorum. Bizim tarzımızla. Zıp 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 ters takla. Dım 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 dım. Lan! Aa! Ulan siz hayırdır? Aa! Aa, ulan sen hayırdır lan? Aa! Al bunu, al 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 al. Ulan gel buraya, gel buraya, sen bana nasıl tuzak kurabilirsin lan? Ulan siz kimsiniz? Aa! <laughs> İşte çok güzel bir plan. <laughs> Dım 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 dım. Aa! Ulan şu arabayı da getirip getirip durmayın, vallahi adamlar bu arabayla hiçbir asker bile öldüremediler lan. Aa, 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 aa. Aa, aa. Bak o kadar dandik bir araba ki bir tane tekme atayım. Atayım uçacak. Hop. Dun dun dun. Dıbı dıbı dım dım. <laughs> İşte bu kadar basit. İkide bir araba gönderip duruyorlar. Merhaba, buraya girmeniz için sizin ateşinizi ölçeceğim. Ulan ben bunu daha önce marşımdan görmüştüm. Seri katil tutturmaya çalışmıştık. He tamam. He göster. Tamamdır. Bak gösteriyorum. Göstereyim şöyle. Hop. 1, 2. Gösterdi. Biraz sıcak galiba değil mi? <laughs> Hatta bakayım bir deneyeyim. Şöyle çalışıyor muymuş? Şöyle. Sıkayım bir tane. Şöyle bir tane sıkayım. Dun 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 dun. Allah! Ah!
Allah Allah. <laughs> Ulan bana bir tane adam gelmeye çalışmış. Yanlışlıkla adamı öldürdüm. <laughs> Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Hoppa hoppa, ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu da ne oldu? Ne oldu da ne oldu lan? Ne oldu? Beni öldüremezsiniz lan. Şöyle ilerlemeye devam edelim. Şimdi onları yakında atacağız tekrar. <laughs> Ve karşı takımda, yani Ermenistan'da büyük bir savaşçı oluşur. Beni asla öldüremezsiniz. Ulan sen kimsin? Al, al, al bunu, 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 al bunu. Oh, bana hiçbir şey yapamazsın lan. Ulan intikamımı alacağım lan. Saldırın! Ve bu neredeyse ölümsüzdü. Bakalım ne olacak. Bir de ölümsüz asker var dediler. Öldürdüler, sonra bir şey yaptılar. Aa, lan! Aa, orada, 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 orada. Ölümsüzmüş kanka. Bakalım. Ölümsüz müymüş? Ölümsüz, ölümlü müymüş? Bir tane mermi atacağım, gidecek şimdi ya. Ha? <laughs> Aa, kolumu kırdı. Allah ya. Lan kafamı yok et. Ulan! İntikamımızı alacağız. Aldınız ulan sen de Barış'ımızı öldürmemiş miydiniz? Oh. Ulan sen kimsin? Adam hakikaten ölümsüzmüş lan. Tabii ki de ölümsüzüm lan. Wow. Bir tane yumrukla hepinizi yok edebilirim bile. Wow. Aa! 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 <laughs> İşte hepinizi yok edeceğim. Ve Türkiye kaybedecek. Evet, Türkiye Savunma Bakanlığı'ndan konuşuyor değil mi? Ülke şu an acil duruma verildi. Lütfen herkes evinde dursun, hiç dışarı çıkmasın. Büyük bir saldırı var. Sakın dışarı çıkmayın. Hoppa! İşte sizin ateşinizi öpmeye geldim. Ki daha da güçlü olabilirsiniz. Lan direkt ver. Ver lan şunu. Ah dur. Ver lan şunu.
Ne bileyim? Ben ölçüyorum şöyle. Ölçeyim sizin yerinize. Ben de seninkini ölçeyim mi? Lan nasıl yapıyorsun bunu? Bunu nasıl yaptın? Uzaktan nasıl kontrol edebildin beni? Ulan ben ederim lan. Ederim, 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 ederim. Ederim lan. Beni çok sinirlendirdiler. Ulan bir daha böyle işe karışmayacağım. Aa, saldırı burada. Aa, vuramazsın lan bana. Bu nasıl vuramam lan? Ulan sinirlendirmeyin beni. Sinirlendireceğiz lan seni. Lan şimdi hepinizi şöyle tek kişiydi. Beni öldürmedi lan. Gel buraya. Nerede lan bu? Nerede? Ha, burada. <laughs> Kanlar çıktı. <laughs> Hani ölümsüz lan? Ölümlüymüş ya. <laughs> Lan. Oğlum kanlar çıkmıştı. O kendi takım arkadaşının kanıydı lan. Allah. Ulan gel buraya. Allah, kafam uçtu. Ulan beni çok sinirlendiriyorlar ya. Yumruğumla ve tekmemle herkesi yok ediyorum. <laughs> Ama bu şimdi sonun olacak. Şimdi hepsinin işini bitireceğim. Sus lan, sus dedim sana. Seni kaçıracağım ve içindeki tüm robotsun değil mi sen? Dur ağzını aç. Robot değilim, beni bırak, beni bırak. Ulan seni bırakmayacağım lan, şöyle kafana da vurayım. Hayır. Ulan beni çok sinirlendirdiler. Ulan beni kaçırmaya çalışıyorlar. Çok sinirlendim. O kadar sinirliyim ki her yeri dağıtasım geldi. Her yeri. Gel buraya. Ulan var ya. Yeter artık. Ben saldırdınız yeter. Beş saat sonra. Ah dur sıkamadım. Dur bakayım. Lan yeter artık be. Lan öldürsenize Ay ah. Ah, ah. Ulan öldürsene lan şu adamı. Bakayım. Ah. Ulan al lan bana, al lan bana. Ulan çekil üstünden. <laughs> Oğlum vallahi seni çok fena yapmışlar. <laughs> Benim üstümden de çıkamıyor. Allah Allah.
Ulan dur dur, seni de öldürmeyeyim yanlışlıkla.
Ah, bacağım da kırıldı. Ulan ya yarım saattir Türk askeri niye öldürmüyorsun? Allah benim bacağım kırıldı, ben bayılıyorum. Ulan ne kadar güçlüsünüz ya. Tabi bu gidişle yeneriz. Sonra böyle şey yaptınız işte. Üf, kafayı yiyeceğim ya. Ve burada bu bölüm biter. Devamını istiyorsanız like atmayı unutmayın.